Merhaba bilmece severler. Bugün sizinle birlikte eğlenceli bilmece ve mantık sorularını çözeceğiz. otuz beş soru, her soru bir puan, kaç puan aldığınızı yorumlara yazın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk sorumuz geliyor. Hiç yalan söylemeyen bir arkadaşım var. Sana hep seni gösteriyor, o kim? Harikasın. Doğru cevap ayna. Süper gidiyorsun. Hadi sıradaki soruya geçelim. Ne koşar ne uçar ama hep ilerler durmadan, ne durdurabilirsin ne geri sarabilirsin. Evet, cevap zaman. Sana ait olan ama başkalarının senden daha çok kullandığı şey nedir? Harikasın, cevap ismimiz olacak. Ayşe'nin dört kız kardeşi var, hepsinin adı A harfi ile başlıyor. Aslı, Arzu, Aylin, Azra. Beşinci kız kardeşin adı nedir? Cevap Ayşe. Bir baba ve oğlu araba kazası geçiriyor, baba ölüyor ve çocuk hastaneye götürülüyor. Doktor çocuğu görünce diyor ki bu benim oğlum, nasıl olur? Doktor annesidir. Ahmet sabah yedide kalktı, saatine baktı ve sonra yattı, yine kalktı, saat aynıydı. Bu nasıl olabilir? Saat bozulmuştur. Bir otobüste yedi çocuk var, her çocuğun yedi çantası ve her çantada yedi kitap var. Otobüste kaç tane kitap vardır? Evet, cevabımız üç yüz kırk üç. Dört bacağı var ama yürüyemez, üzerinde oturursun hiç şikayet etmez. Cevap sandalye. Gece olur çıkarım, yuvarlak olurum, bazen kaybolurum. Gökte dururum ama düşmem. Cevap ay. Ne yediğim belli ne içtiğim ama tıka basa doluyum. Çöp kutusu. Damarı var kanı yok, toprağın altındayım şeklim yok. Cevap kök. Renkli olurum ama boya değilim, gökyüzünde görünürüm ama dokunulmam. Gökkuşağı. Kullanmadan önce kırılması gereken şey nedir? Yumurta. Deliklerle doluyum ama su tutabilirim.
Cevap sünger. Uçar ama kuş değildir, sesi çıkar ama konuşmaz. Cevabımız uçak olacak. Bir yarışta ikinciyi geçersen kaçıncı olursun? İkinci olursun. Aşağı iner ama yukarı çıkmaz, bu nedir? Yağmur. Yürüyemez ama iz bırakır. Cevap salyangoz. Uçar ama kanadı yok, ağlar ama gözü yok. Cevap bulut. Her sabah doğar, her akşam kaybolur, bu nedir? Cevap güneş. Bir ayda en az kaç gün vardır? Süpersin, cevap yirmi sekiz. Camdan yapılır ama pencere değildir. Aferin, cevap gözlük. Her zaman seninle birlikte yürür ama hiç konuşmaz. Güzel gidiyorsun, cevap gölge. Kutuda üç renkten toplar var, gözün kapalı, aynı renkten iki top garanti çekmek için kaç tane almalısın? Evet, cevap dört top. Saatin akrebi altmış dakikada beş birim ilerliyorsa, altı saatte ne kadar ilerler? Tebrikler, cevap otuz birim. Akşam sekizde yatan biri sabah dokuzda uyanırsa kaç saat uyur? on üç saat. on artı on çarpı sıfır kaç eder? Cevap on. Konuşmaz ama çok şey anlatır. Cevap kitap. Farklı olanı bul.
Dünyanın en yüksek dağıyım beni tahmin edebilir misin? Cevap Everest. Dünyanın en büyük okyanusuyum beni tahmin et bakalım. Harikasın, cevap Pasifik Okyanusu. Uzaya gönderilen ilk sebzeyim beni tahmin et. Cevap patates. Uzaya gönderilen ilk hayvanı tahmin et ne olabilir? Cevap köpek. İki kişi karşılıklı oturuyor, biri diğerine ben senin babanın oğlu değilim ama kardeşinim diyor, bu nasıl olur? Cevap kız kardeş. Gece gelir ama el feneriyle kaçabilir. Bu nedir? Cevap karanlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.